Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın canım arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız anında en yeni bilgilere, anında en yeni videolara sizler ulaşırsınız. Sen Çal Kapımı adlı dizide başrolleri paylaşan Hande Erçel ile Kerem Bürsin önceki gün İstinye'de bulunan bir spor salonunda çıkarken görüntülendi. Ayaküstü muhabirleri laflayan ikili aşk sorularını verdiği yanıtlara kafa karıştırdı ve herkesten aşklarını gizlediler arkadaşlar. Artık bu öyle değil arkadaşlar. Birbirlerine aşık olduklarını herkes bildi artık. Maldiv'de birlikte bulundukları yeri paylaştılar herkesle ve hayranlar artık onların sevgili olduklarını biliyorlar. Bakalım bu durum onlar açıklama yapacaklar mı arkadaşlar? Benden bu kadar. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.